Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, sözümüzde duruyoruz ve Ramazan Hoca'nın bıraktığı yerden devam ediyoruz inşallah. Dediğim gibi tahtınızı, saltanatınızı yerle bir edeceğim inşallah. Hüseyin Çevik denen şahıs Ramazan Hoca'ya reddiyede bulunurken kendisiyle alaylı tavırlarda bulunmuştur. Şimdi Hüseyin Çevik'e soruyorum. Hani Hüseyin Çevik demişti ya Ramazan Hoca'ya sen kimsin diye. Hüseyin Çevik, sen kimsin? Bu video devlet yetkililerince izlendikten sonra yalansa bir daha video atmayacağım. Ve katlim de size helal olsun. Yalan çıkarsa. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme öz ve öz torunuyum. Ve Ramazan Hoca da Ehl-i Beyt'tendi, seyitti. Akrabamdır elhamdülillah. Diyarbakır Hazro'da Şeyh Amirani'nin torunuyum. Ve yine Hazro'da Seyyid Hasan Ez-Zerraki El-Hüseyni'nin öz ve öz torunuyum. Ancak seyitlik ünvanının arkasına saklanarak ümmeti dolandırmadım. Seyitlik ünvanının arkasına saklanarak kendime taht ve saltanat kurmadım. Seyitlik ünvanının arkasına saklanarak bazı tarikat ve cemaatlerdeki gibi kendi sapkın emellerime insanları alet etmedim. Evet, Hüseyin Çevik demiştin ya sen kimsin? Sen kimsin? Sen içimizde Müslüman kisveli Siyonist ajanısın. Allahu alem. İftira atmaktan Allah'a sığınırım. Değilsen bile çok büyük bir gaflet ve yanlış içindesin. Allah sana hidayet nasip etsin diyeceğim ama senin gibi zalimlere dua etmek de içimden gelmiyor doğrusu. Allah'ın Resulü'nün hayatını çoğunuz biliyorsunuz. Vefat ettiği zaman çok az da olsa borçlu bir şekilde vefat etmişti. Milyar dolarlar biriktirmedi. İnsanlara dini anlatıp da kendi kendine saltanat kurmadı. İki tane hırkası vardı. Ama sizler din adı altında insanların dini inançlarını sömürerek kendinize krallık kurdunuz, taht kurdunuz, saltanat kurdunuz. İnsanları sömürdünüz, inançlarını sömürdünüz. Allah'ın Resulü şu hadis-i şerifi söylemedi mi? Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir diye. Sizler milyar dolarlar biriktirdiniz. Kaç tanenizin komşunuzdan haberi var? Kaç taneniz fakir fukarayı gözetiyorsunuz? Yaparken de sırf reklam olsun diye, bu iyi insandır diye yapıyorsunuz. Hacca gidiyorsunuz, çoğunuzun hacı kabul değil. İnsanlar size hacı desinler, rahatça insanları dolandırın ve insanları sömürün diye. Allah rızası için kaç defa hacca gittiniz? Sadece Allah'ın rızasını gözeterek.
Allah'ın Resulü yine şu hadis-i şerifte belirtmiyor mu? Bizim sevincimizle sevinmeyen, bizim üzüntümüzle de üzülmeyen bizden değildir. Filistin'de Yahudiler tarafından on binlerce silahsız, savunmasız Müslüman kardeşlerimiz şehit edildi. Gücünüz daha önceki videoda da dediğim gibi Ramazan Hoca'ya mı yetti? İçimizde Türkiye'de yaşayan birçok Mossad ajanı, birçok Siyonist, Yahudi varken gittiniz geldiniz Ramazan Hoca'ya mı göz diktiniz? Ayetlerle, hadislerle, Allah'ın izniyle sizin kurmuş olduğunuz sapıkça saltanatı yerle bir edeceğiz Allah'ın izniyle. Onurlu, şerefli, gerçekten ehli takva, Allah'a iman eden bütün kardeşlerime selam olsun. Ve Allah'ın izniyle bugün zulüm altında Müslümanlar görünse de kazananlar illaki Müslümanlar olacaktır. Çünkü bu Allah'ın vaadidir. Hiç kimse Allah'ın vaadinin önüne geçemeyecek. Allah'a emanet olun.